Kendime kocaman bir matcha hazırladım çünkü bu uzun bir video olacak. Herkese tekrardan merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Instagram üzerinden bana e, soru sormanızı istedim. Burada da yanıtlayacağım uzun uzun. Hepiniz harika sorular sormuşsunuz. Bazı soruların konusu aynı. Onları da burada uzun uzun sizlere anlatmak istedim. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Soranların isimlerini okumayacağım. Belki gizli kalmasını istiyorlardır. Berlin'de yaşam, samimiyet, insan ilişkileri, dil ve Berlin sonrası İstanbul. Aslında birçok soruyu barındıran bir soru olmuş. Kendi yaşamımdan bahsedecek olursam gayet iyi gidiyor. Yani ilk adaptasyon sürecinde herkes gibi biz de zorlandık. Çünkü ev bulmak, iş bulmak, bunların hepsi zaman alan şeyler. Ama gitgide kendimi daha buraya ait hissediyorum. Sadece dil konusunda eksikliklerim var. Yani bir an önce Almanca öğrenmem gerekiyor. Buradaki insanlar İngilizce konuşuyorlar ama kendi dillerinde konuştuğunuz zaman farklı bir etki oluyor. Nasıl Türkiye'de bir turist Türkçe bir şeyler anlatmaya çalıştığında bize çok sempatik geliyorsa ve ona bir şeyler öğretmeye kalkıyorsak, aynı şekilde burada Almanca konuştuğunuz zaman da bir Almanın tepkisi size karşı farklı oluyor. Herkes İngilizce konuşmak istemiyor. Bu nedenle bir an önce Meriç'le dil kursuna yazılıp bu sene Almanca öğrenmek istiyoruz. İnsanlar samimiler, yani bu birazcık size bağlı. Siz nasıl yaklaşıyorsanız karşı tarafa öyle bir dönüş alıyorsunuz. Hiç negatif bir geri dönüş almadım burada. Birazcık sosyal olmanız lazım yeni gittiğiniz yerde yalnız kalmamak için. Girişken olmanız gerekiyor. Sürekli evde olursanız, dışarı çıkmazsanız dışarıya karşı yabancılaşırsınız. Bu nedenle biz sürekli sosyalleşmeye, yeni insanlarla tanışmaya çalışıyoruz. Bu insanlardan da olumlu geri dönüşler alıyoruz. Güzel bir bağ kurmaya başladık arkadaşlarımızla. Çok hızlı bir şekilde bir ilişki kurmak yerine istikrarlı bir şekilde yavaş yavaş görüşerek, birbirini tanıyarak ilişki kurmak her zaman daha sağlıklı oluyor. Ama şimdilik buradaki çevremden ötürü çok mutluyum. Berlin sonrası İstanbul'da geçen hafta gittiğimde gerçekten İstanbul'u çok özlediğimi fark ettim. İstanbul'da yaşarken açıkçası çok mutlu değildim. Çünkü İstanbul'da çok fazla dışarı çıkmıyordum. Daha çok kendi kabuğuma kapanmıştım. Evin dışına çok fazla çıkmıyordum. Ama bu sefer gezme fırsatım oldu. Bu nedenle burayla kıyaslama fırsatını daha çok yakaladım. İstanbul'da beni korkutan tek şey hava kirliliğiydi. Gerçekten Berlin'den sonra oraya gidince bana hava ekstra kirli geldi ve böyle sürekli genzim yandı. Kendimi sağlıksız hissettim. Bu beni birazcık korkutuyor. Yani bununla ilgili bir şeyler yapılıyor mu? Ne yapılması lazım? Hiçbir fikrim yok ve beni endişelendiriyor İstanbul'daki bu durum. Çünkü sürekli daha da kalabalık bir hale geliyor. Ama onun dışında yemekler çok güzeldi. Yemekleri çok özlemişim. Burada da çok fazla Türk lokantası var, Türk restoranı var ama oradaki tat yok. Ve insanların beni tanımasını çok özlemişim. Burada beni insanlar tanımıyor. Ama orada sizlerle birkaç kişiyle karşılaştım. Sohbet etme fırsatım oldu. Uzun uzun Türkçe sohbet ettim. Yanal'la görüştüm. Bana çok iyi geldi İstanbul. Umarım her geldiğimde de bana tekrar öyle gelir. Gelelim diğer soruya. Ne estetiği oldun? Çoğu kişi bu soruyu sordu bana. Çünkü Instagram üzerinden aslında yaptırdığım bazı işlemlerle ilgili bilgi verdim ve ağzımda dikiş olduğunu söyledim ama yaptırdığım işlemi söylemedim. Ben bişektomi operasyonu oldum. Bişektomi operasyonunda olma sebebim yanaklarımı poz verirken çok fazla bu şekilde ısırmamdı. Ve bunu yaklaşık beş altı senedir yapıyorum. Artık bir alışkanlık haline geldi. Ben günlük hayatta da yanaklarımı yürürken ya da bir şey yaparken de bu şekilde sıkmaya başladım. Ve benim her zaman bu yanağım bu yanağımdan daha büyüktü. Bu yanağımı o kadar fazla sıkmaya başladım ki yüzüm simetrik olsun diye artık içerideki yağ bir şekilde deforme oldu ve ağzıma böyle kabarık şekilde gelmeye başladı. Zaten doktor da bunu söyledi ve dedi ki çok kolay bir şekilde aldım çünkü sen yolunu zaten hazırlamışsın. Bichectomi operasyonu anlayacağınız üzere yanağın içindeki yağların küçük bir kesi açılarak alınmasıdır. Ben bişektomiye çok uygun bir hasta değildim aslında. Çünkü yanağımda inanılmaz bir yağ yoktu. Fakat bu yanağımda daha fazla yağ olduğu için ve sürekli ısırdığımdan dolayı ağzımın içinde bir deformasyon yarattığım için alınması benim için daha rahatlatıcı oldu. Çünkü sürekli o yağı ısırmaya başlamıştım ve kolay bir operasyon oldu. Doktor Emre Güvercin yaptı. Ee, yaklaşık on beş dakika içerisinde de bitti. Lokal anesteziyle yaptım. Tüm vücut anestezi de yaptırabiliyorsunuz ama bence on beş dakika için değmez. Çünkü herhangi bir acı hissetmiyorsunuz zaten. Sonrasında yediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Sıvı gıdalar tüketmeniz gerekiyor bir iki gün. Ve günlük hayatınıza geri dönebiliyorsunuz.
Ben İstanbul'da olduğum süreçte ilk gün yaptırdığım için yüzüm şu kısımları ödem yapmaya başladı. Hatta şu anda da yüzümde yaklaşık yüzde otuzluk bir ödem kaldı. Bu da böyle yaklaşık bir hafta içinde tamamen geçecek. Yani biz şu anda aslında operasyonun tam olarak sonucunu göremiyoruz. Zaten dediğim gibi aşırı bir değişim olmayacak. Aslında benim ağzımın içinde değişim hissediliyor. Bilmiyorum dışarıdan fark ediliyor mu? Dikişler hala düşmedi. Dikişler zamanla düşecekler. Bir kısmı düştü ama hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Ben Clineca Estetik'te oluyorum tüm müdahalelerimi. Kendileri çok doğal yaptığı için çok memnunum ve altı ayda bir gitmeye de devam edeceğim. En son kışın yaptırmıştım işlemlerimi. Kaşımın arasına botoks yaptırıyorum düzenli olarak. Çünkü çok mimikli bir insanım ve kaşlarımı çok çatıyorum. Aynı zamanda buraya alın çizgilerine de yaptık. Ve ben bunun psikolojik olarak etki ettiğini de düşünüyorum. Çünkü şu anda kaşlarımı çatamadığım için sanki sinirli olmamama sebebiyet veriyor. Bilmiyorum, psikolojik de olabilir ama beni iyi hissettiriyor aslında kaşlarımı sürekli çatmamak. Aynı zamanda maseter botoksumu yeniletiyorum. Bunu yaklaşık beş senedir yaptırıyorum. Çünkü uyku kalitemi inanılmaz derecede etkiliyor. Ben çenemi çok fazla sıkıyorum ve hem minelerimi çatlatıyorum hem de buradaki kasımı, çenemi zedeliyorum aslında uykuda. Ve bir gece Meriç artık çenemi açmaya çalışırken onun elini ısırmışım, haberim yok. Son zamanlarda gıcır gıcır sesler de çıkarmaya başlamışım böyle uykuda. Bu nedenle bu işlemi altı ayda bir yeniletiyorum. Yüzümde gördüğünüz gibi işlemler böyle çok belirgin, yapay bir görüntüye sahip değil. Gayet böyle küçük dokunuşlar yapıldı. Bu nedenle kendilerinden oldukça memnunum. Şunu da eklemek istiyorum. Ben bu tür işlemleri yapıyorum, anlatıyorum diye benim de ihtiyacım var diye lütfen düşünmeyin. Her cildin ihtiyacı farklı. Hiç yaptırmak da zorunda değilsiniz. Herkes olduğu gibi de güzel bence. Ama kendinizi iyi hissedecekseniz yaptırınca yaptırın. Sadece sizi kimin yönlendirdiğine ve hangi doktoru seçtiğinize dikkat edin. Gelelim diğer soruya. Estetikle ilgili son soru. Estetik olmaya nasıl karar verdin? Bence ihtiyacım yoktu. Öncelikle teşekkür ederim. Aslında bazılarına gerçekten ciddi bir şekilde ihtiyacım var. Özellikle maseter botoksa. Çünkü plak taktığımda hiçbir şekilde etki etmiyor. Beni tek rahatlatan şey buraya yapılan müdahale. Bu şekilde çenemi artık geceleri sıkmamaya başlıyorum. Ve altı ay boyunca rahat bir şekilde uyuyorum. Aynı şekilde kaşlarımın arasına yaptırdığım botokslarda Benim buradaki mimik çizgilerimin derinleşmesini engelliyor. Bu da benim için aslında iyi bir şey. Bichektomide de sürekli yanağımın içindeki yağı sıkmak, yemek yerken onu sürekli ısırıp kanatmak, ağzımın içinde sürekli yara olması beni olumsuz yönde etkiliyordu. Bu nedenle şu an yaptırdıktan sonra gerçekten çok daha rahat hissediyorum. Yani tüm bu işlemler aslında beni pozitif yönde etkiledi diyebiliriz. Hem de görünümde böyle çok radikal değişiklikler de olmadı. Peki nasıl e, bu işlemleri yaptırmaya karar veriyorum? Benim uzun süredir birlikte çalıştığım, kendisine güzellik elçim diyorum. Sayfasının adı da Beauty by Eda. Ona yaptıracağım işlemi söylüyorum ve kendisi bana en uygun doktoru yönlendiriyor. Aynı zamanda beni bilgilendiriyor yapılacak işlem hakkında. Ben Berlin'den geleceğim için kendisine fotoğraflarımı attım ve bana operasyona uygun olup olmayacağım konusunda bilgi verdi. Bu şekilde karar verdik. Geri kalan tüm operasyonlar konusunda da beni bilgilendirip doktorlarımla bir araya getirdi ve şu ana kadar beni bir araya getirdiği tüm doktorlardan ve yapılan işlemlerden çok memnunum. Buradan da kendisine teşekkür etmek istiyorum. Gelelim diğer soruya. Resimde kendi tarzını, özgünlüğünü nasıl yakaladın? Her şeyi çizmek ve denemek isteyenlere önerin nedir? Önerim her şeyi çizip denemeniz. Çünkü her şeyi çizip denedikten sonra kendi özgün tarzınızı bulmaya başlayacaksınız. Çok fazla şey deneyip çizdiğiniz zaman yavaş yavaş kendi tarzınız oturmaya başlayacak. Bunu hiçbir zaman beklemeyin. Bu istikrarla kendiliğinden oluşacaktır. O yüzden hiçbir zaman farklı şeyler denemekten korkmayın. Belli bir tarz oturtmak için sürekli kendinizi aynı şeyleri çizmeye zorlamayın. Ben hep kız çizerdim. Resim öğretmenim de kızardı bana, derdi ki farklı şeyler, sevmediğin şeyleri çizeceğin zaman gelişirsin. Hep aynı şeyleri çizdiğinde değil. Ben de gerçekten sevmediğim şeyleri çizmeye başladığım zaman resmim gelişti. Bu nedenle farklı şeyleri denemekten korkmayın. Farklı ressamların tarzlarını deneyin. Farklı materyallerden, boyalardan yararlanın. Tamamen bu yolculukta özgürsünüz. Hiçbir zaman beklentiniz hemen bir tarzı yakalamak olmasın. Bu zamanla ama zevkli bir şekilde güzel bir yolla olacaktır. O yüzden her zaman yeniliğe açık olun. Sanata olan ilgin nasıl başladı ve bunu iş olarak yapma kararını ne zaman verdin? Sanata olan ilgim aslında hatırlayamadığım yaşlarda oldu. Çok küçükken oyun oynamak yerine daha çok çizim yapan bir çocuktum ve her zaman masal kitaplarımın, okuma kitaplarımın yanlarına resimler yapardım. Ailem de beni bu konuda teşvik etti. Bu konuda şanslıyım. Babam da zaten çok güzel resim çizer ve beni her zaman resim yapmaya teşvik etmiştir. Birinci sınıftayken resim yarışmalarına katılmaya başladım. Yaklaşık böyle liseye kadar sürekli resim yarışmalarına katılıp derece alırdım. Bu da benim resime olan ilgimi fark etmemi sağladı.
Bunu bir iş olarak yapma kararını lisede aldım. Derslerim zaten inanılmaz iyi değildi. Çünkü Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitmek istiyordum ama Anadolu Lisesi'ne gittim. Lise sonunda artık dedim ki ben resim yapmak istiyorum, güzel sanatlara gitmek istiyorum ve yetenek sınavına hazırlanmak için İstanbul'a geldim. Burada bir akademiye başladım ve artık bunu bir iş olarak görmeye başladım. Üniversiteye başlayınca da grafik tasarım okudum. Şu an küçük küçük aslında resimle ilgili işler yapmaya başladım. Çünkü Türkiye'deyken daha çok sosyal medyadan gelirimi sağlıyordum. Burada ise yavaş yavaş daha çok resimle ilgili işler yapmaya başladım ve bu beni çok motive ediyor. Gelelim diğer soruya. Hayatta bir şeyleri kaçırmış veya geç kalmış gibi hissettiğin oluyor mu? Evet oluyor. Genelde çok sosyal medyada zaman geçirdiğimde bu hissiyata kapılıyorum ama tamamen aldatıcı bir durum. Bu nedenle bu hissiyata kapıldığım zaman çok fazla telefona bakmıyorum. Çünkü herkes bir şeyleri yapıyor da ben geç kalıyormuşum gibi hissediyorum. Şöyle örnek vereceğim. Benim Bodrum'da gittiğim resim kursunda çok fazla emekli kişi vardı. Kadın erkek karışık. Üç tane çocuktuk, yani ben o zaman on üç yaşındaydım. Geri kalan herkes emekliydi ve onlarla aynı seviyede gitmiştik. Hatta bazıları daha önce hiç resim yapmamıştı. Ve hepsi düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde gelerek kendilerini inanılmaz geliştirdi ve üç ayın sonunda hepimiz sergi yaptık. İnanılmaz güzel tablolar vardı. Onlar şimdi kendilerine geç kalmış, bir şeyleri kaçırmış gibi hissetselerdi o tabloları çıkaramazlardı. O yüzden hiçbir zaman bir şeyleri yapmak için geç kalmadınız. Yeter ki başlayın ve istikrarlı olun. Resimden para kazanmak isteyenlere ne önerirsin? Ben bu konuda uzun süre bekledim. Yani bir önceki soruda bahsettiğim gibi çok uzun süre resimden para kazanmadım. Ama resimden para kazanmak için yapacağınız çok fazla şey var. Öncelikle çok fazla üretin. Elinizde çok fazla alternatif olsun ki onları galerilere sunduğunuzda aralarından bazılarını seçebilsinler. Ve üreteceğiniz şeylerin istikrarlı, aynı tarzda özgün olmasına önem verin. Yaptığınız eserlerin hikayesi olsun. Bu şekilde galerilere sunun. Onlara hikayeleriyle birlikte gelirseniz daha akılda kalıcı olursunuz ve sizin tarzınıza, anlatmak istediğiniz mesaja daha çok hakim olurlar. Dönüşleri de bir o kadar olumlu olur. Kendi portfolyonuzu oluşturun ve bu portfolyonuz zengin olsun. Farklı tarzları deneyin, farklı materyalleri deneyin ve portfolyonuzu sizin tarzınıza yakın, Sizin tarzınıza uyabilecek galerilere gönderin. Çok fazla resim galerisi var. Instagram'da çok fazla galeri var. Onların mail adreslerini alın ve kendi portfolyonuzu, eserlerinizi güzel bir şekilde sunumunu hazırlayıp yazılarını da ekleyip atabilirsiniz. Bu şekilde tablolarınızın satılmasına sebebiyet verirsiniz. Kendi web sitenizde oluşturabilirsiniz. Web siteniz üzerinden de satış gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda da Etsy gibi sayfalar var. Oradan da tablolarınızı satabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş bir gelir kazanabilirsiniz. Ama bu uzun bir süreç. Yani hiçbir zaman beklentiniz bütün tablolarınızın satılacağına dair olmasın. Uzun süren resim yapma serüvenimin yaklaşık on beşinci yılında diyebilirim. Tablomu ilk defa geçen sene sattım. Birazcık uzun bir süreç olabilir. Bazılarınız şanslı da olabilir. Hemen iyi bir galeriyle anlaşıp hızlı bir şekilde de satabilirsiniz. Sadece böyle çok beklentiye girip sonrasında da hayal kırıklığına uğramayın. N F T işleri de var. Onları da araştırıp N F T olarak da tablolarınızı satabilirsiniz. Ben bu dijital kısma çok fazla hakim değilim. Bu nedenle daha çok tablo ve galeri üzerinden satış yapmanızla ilgili sizlere bilgi verebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Fotoğraflarındaki efekti nasıl veriyorsun? Son zamanlardaki feed'imi soracak olursan çoğu fotoğrafım analog. Yani efektten ziyade analog makinesine taktığım filmin kendi efekti ve rengi var. Ama o efekte yakın analog bir görüntü istiyorsan ben Dustcam ve Afterlight'ı kullanıyorum. Bununla ilgili video çekmemi ister misiniz? Fotoğrafları nasıl editlediğime dair ya da nasıl analog görüntü verebileceğimize dair bir video editleyebilirim isterseniz. Evet, kameramı da göstereyim dedim. Minolta S R T yüz B. Bununla çekiliyor. Film olarak da Kodak Color Plus kullanıyoruz. Zaten bu makineler kendiliğinden o analog efekti, o pürüzlü tanecikleri veriyor ve ekstradan bir edit yapmama gerek kalmıyor. Ama storylerimdeki o analog görüntüyü Dustcam'daki efektlerle veriyorum. Şimdi gelelim diğer soruya. Berlin'de en sevdiğin şey ne oldu? Berlin'de en sevdiğim şey bir kere çok kalabalık bir şehir olmasına rağmen, yani sürekli işleyen İstanbul gibi bir şehir olmasına rağmen doğa olduğu gibi korunmuş ve çok fazla park, orman, dışarı çıktığınızda kafanızı dinleyebileceğiniz, kendinizi Gerçek bir doğada hissedebileceğiniz çok fazla sessiz ortam var. Çok kalabalık olmasına rağmen çok sessiz bir şehir. Çok fazla kaos yok ve doğayla bu kadar yakın olmam, yürüyerek büyük bir ormana girmem beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda bir yerden bir yere ulaşım da çok kolay metro ağları sayesinde. Bütün şehri kısa sürede gezebiliyorum ve bu şekilde zamandan kazanabiliyorum. İlk defa yaşadığım bir yerde tatile gitme isteği olmadı içimde. Çünkü akşamları ya da dilediğim bir saatte doğanın içine girebiliyorum ve bu benim için zaten bir tatil gibi. Tamamen zihnim arınmış bir şekilde eve dönebiliyorum ve yaşadığım yerde böyle bir şeyin olması benim için, Asit için, ailem için, insanlar için çok güzel bir şey. Buna şükrediyorum. Diğer soru. Bu yaz planların var mı? Tekrar Türkiye'ye gelecek misin? Evet, geleceğiz. Bu sefer ailelerimizi görmek için Bodrum'a ve Alanya'ya geleceğiz. İki yeri de çok seviyorum ve bence deniz tatili deyince akla Türkiye geliyor. Ben Türkiye'nin denizini çok seviyorum ve gerçekten şu anda da sıcaklar geldi. Burada denizin büyük eksikliğini hissediyorum. Burada insanlar göle giriyorlar ama ben hele o Göcek'teki, Ege'deki denizlerin o maviliğinden sonra burada yani çamurlu göle girmeyi çok fazla düşünmüyorum. O yüzden gelmek için çok sabırsızım. Bol bol da meze yiyip ailemizle zaman geçireceğiz. Onun dışında başka yaz planlarımız var aslında ama kesin olarak netleşmedi. Çünkü Meriç aynı zamanda çalışıyor ve iznini ayarlaması gerekecek. Sadece İspanya'ya gitmek istiyoruz. Çünkü İspanya'da hem Dali'nin yaşadığı yer hem onun müzesi var hem de oranın da sahilleri çok güzel. O yüzden merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Daha önce İspanya'ya gitmemiştim. Gidersek oraya gideriz. Sizi de götürürüm. Linklerinden çok fazla şey alırdım. Neden yapmayı bıraktın? Öncelikle teşekkür ederim bana güvenip linklerimden bazı şeyler aldığın için. Link yapmayı bırakmamın sebebi buraya gelince artık alışveriş yapmamam. Çünkü almadığım şeyleri sürekli paylaşmak bana doğru gelmiyor. Alışveriş yapmayınca da önerecek çok fazla şey kalmamıştı elimde. Ama son Türkiye seyahatimde bayağı bir ürün aldım. Onlardan memnun kalırsam şu an yavaş yavaş denemeye başladım. Memnun kaldıklarımı sizlerle paylaşmaya devam ederim. Bir de bu süreçte açıkçası link yapmamak bana bir tık iyi geldi. Çünkü eskiden link yapmaya sığınarak çok fazla alışveriş yapıyordum. Ürün denemek için vesaire. Bir süre sonra da alışveriş bağımlısı oldum. Sürekli bir şeyler alarak kendimi mutlu etmeye çalışıyordum. Yani günde on on beş tane kargo geliyordu. Şimdi bundan sıyrılıp daha çok kendim bir şeyler üretip mutlu oluyorum. Çok fazla alışveriş yapmıyorum. Türkiye'ye geldiğimde de zaten kitap aldım. O kitapları sizlere göstermek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Şu anda da yine böyle küçük küçük link yapmaya devam edeceğim ama ürünler de çok pahalı. Yani şu anda Türkiye'de inanılmaz zam var. Ben geldiğimde şok oldum yani artık o kadar pahalı ki bir şey pahalı mı ucuz mu artık o algımı yitirmeme sebep oldu. Beni de takip eden çok fazla öğrenci var. Böyle gidip pahalı pahalı şeylerin linkini yapıp sanki ihtiyacınız varmış gibi gösterip sizin alışveriş yapmanıza sebep olmak istemiyorum. Onun yerine Instagram'da böyle tişört boyayıp işte ya da şeylerden yapıp böyle kendinizin üretebileceği şeyler yapmak istiyorum. Bunların tabi boyalarını, hamurlarını linklemeye devam edeceğim ama sürekli trende ayak uyduracağım diye pahalı pahalı şeyler almak yerine küçük dokunuşlarla kendinizin üretebileceği şeyler paylaşmak istiyorum. Sizi sürekli böyle pahalı şeyleri almaya yönlendirmek istemiyorum. Ama ara sıra paylaşmaya devam ederim. Aa, son soruymuş. Bitti. Son soruyu da cevapladım. Biraz fazla konuştum ama bana çok iyi geldi. Hem de sizin genellikle bu tarzda sorular geliyordu. Yanıtlamış oldum. Başka sorularınız varsa aşağıya yorum olarak yazın. Vloglarda yavaş yavaş sizlere cevaplarım, merak ettiğiniz şeyleri. Bundan sonra vlog çekmeyi düşünüyorum bir süre. Yani böyle konuşmalı videolardansa günlük neler yaptığımı sizler de görün istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Vloglarımı özlediniz mi? Ben Berlin'de şu anda özellikle yaz geldi. Her yer cıvıl cıvıl. Buradaki parkları göstermek istiyorum size. Gittiğim ormanları göstermek istiyorum. Umarım siz de merak ediyorsunuzdur. Videomu izlediğiniz için, özellikle buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.